Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Nariman Cesur, MMA antrenörüyüm. Büyük konu videoda bilekler. Dövüşçü sürekli bileklerini güçletmesi gerekiyor. Niye sorarsınız? Fizik olarak güçlüysem, hızlıysam, yumruk atmayı öğrenen de her zaman en zayıf noktadan sakatlanabilirim. En zayıf noktada her zaman bilek oluyor. Ondan dolayı ben bugün nasıl bileklerimi güçletmek için hareketler yapıyorum size göstereceğim. Ve bazı önemli noktaları da size söyleyeceğim. İlk hareketimize direkt geçelim. Evet. İlk hareketimiz, ben kettle'la çalışacağım. Birinci hareket. Gösteriyorum, sonra anlatıyorum size parça parça. Şimdi kettle, herkes kendine göre bir ağırlık seçmesi gerekiyor. Fazla ağırlığıyla direkt başlamak lazım değil. Amatörlerin yanlış yaptığı odur. Direkt ağır kiloyla başlamak çalışıyorlar. Yok. Kendinize göre bir ağırlık alın. Öyle ki ben diyelim ki 10-15 tekrar döndürebileyim kettle'ı. Birincisi ne yapıyorum? Ben dirseğimi komple elimi yere koyuyorum ve sabit kalıyor. Yani benim dirseğim hiç oynamayacak ve düz. Ondan sonra bakın dirseğimi hiç oynatmazdan çevirmeye çalışıyorum. Gücümü, yani bilek gücünü kullanarak çeviriyorum. Kaldırdım, çevirdim ve indirende de bakın da güç kullanarak indiriyorum. Yani bırakma, yani kaldırdım, bıraktım. Yok. Kaldırdım, yavaştan indiriyorum. İndiren zaman da çünkü bileklerim güçleniyor. Ve ikinciden de ben eğer bıraksam amortisatör olarak geri gelecek. Yani benim diyelim ki bilek gücüyle yok da geri zıplama gücüyle ben bunu kaldıracağım. O da yanlış. Ondan dolayı dirseğim sabit, elim yerinde ve döndürüyorum bilek gücüyle. Tutuyorum, çeviriyorum. Bir, geri geldi. İki, geri geldi. Böyleyle yapıyorum. 10 veya 15 tekrar. Diğer elime geçiyorum. Evet. Bu eliyle başlıyorum. Aynısını bu eliyle. Bir, geri geldi. Görüyorsunuz değil mi? Bırakmıyorum. Yavaştan bırakıyorum.
Tamam. Bu hareketi bitirdikten sonra bu kiloyla devam edebilirsiniz. Ben biraz daha ağır kilo alıyorum. Aynı gene kettle. Burada bakın. Ellerim 90 derece, dirseklerim vücutta. Bu yandan gösterdim. Ve şimdi burada indirdim, kaldırdım. İndirdim, kaldırdım. Dirseklerim, ellerim sabit. Bunu da 10-15 tekrar yapabilirsiniz. Kettle'la bu hareketleri yapıyoruz bileklerimizi güçletmek için. Bir sonraki hareket. Bileklerimizi güçletende unutmam. Yani parmaklar, komple elin güçlü olması gerekiyor. Ondan dolayı bu hareketi şimdi yapacağız. Bu hareket hangisini yapacağız? Komple ellerimizi yüklüyor. Parmaklardan başla bilek, bilek altı. Birincisi göstereyim, sonra parça parça anlatayım. Buradan geçtim. Parmak, yumruk, ters, el. Parmak, yumruk, ters, el. Parmak, yumruk, ters, el. Birincisi, şınav pozisyonda yapamıyorsanız dizleri koyun, dizlerde bu hareketi yapın. Zıplayan da parmaklara bakın, parmaklarımda durmam gerekiyor. Bu yok. Bu önemli nokta. Yani bu yok. Bu sayılmıyor. Parmaklarımda kalacağım. Tam parmaklarıma duracağım. İkincisi, yumruklarımı koyan da bu çok oluyor yeni başlayanlarda, böyle tutuyorlar. Bu yok arkadaşlar. Burada tam sakat, bileğiniz gidebilir. Bu yok. Yumruk. Nasıl ki yumruk atıyorum, öyle de yumruklarımı koyacağım. Buradan da ters. Ters koymaya çalışıyorum. Ondan dolayı bu belki en büyük problem yaşayacaksınız, bu ters bileklerinizi koyan da. Niye? Çünkü önceden bu pozisyonda hiç şınav yapmamışsanız ve ondan dolayı acıyabilir. Ondan dolayı diyorum yani direkt şınav pozisyonundan başlamayın da dizlerinizi koyun, dizlerden yavaştan. Parmaklar az yükledim. Yumruk ve ters. Tekrardan el, parmak, yumruk, ters. Normalde işte bu oluyor. Tekrardan. Bunları öğrendikten sonra ileriki zamanda bunu da yapabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Hem güçleniyor hem aynı zamanda esniyor. Yumruklarımı koydum. İnen zamanda şınav yapan da iniyorum ve ters. Kalkan zamanda itledim geri yumruklarıma. Ters. Yumruklarıma. Ters. Yumruklarıma. Bu.
Gene ilk başlangıç zamanda direkt şınav pozisyonunda başlamam. Dizlerde başlayın ve ağırlığı kendiniz seçin. Az ileri gelende daha fazla yüklersiniz. Çok hissediyorsunuz ki çıkaramıyorsunuz. Geri az kalçanızı alın ve burada az yükleyerek hareketleri deneyin. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız takip etmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü yorumlarınıza göre biz ilerideki videolarımızı hazırlayacağız. Bir sonraki hareketlere geçiyoruz. Orada bandajlarımızı giyineceğiz. Kesin bandajlar lazım. Evet, şimdiki yapacak hareketlerimize dediğim gibi bandajlar giyiyoruz. Yani iki hareketimiz kaldı. İlk hareket yapacağımız. Bakın da yumruk nesin ki atıyorum değil mi? Yumruk atarken düz. Elimi duvara dayattım ve bakın da 30 saniye boyunca maksimum yüklüyorum, itliyorum. Yani ki bir duvarı yıkmaya çalışıyorum. Ne ki var gücüyle basmaya çalışıyorum. Şimdi buradan önemli noktaları söyleyeyim. Birinciden baskı yapan da bu üç kemik oturacak. Yani ilk başta bu ve o üç kemiğe böyle basmaya çalışıyorum. Yani bu küçük kemiğe baskı yapmayacaksınız. Bu yanlış. Bu üç kemiğe böyle baskı yapmaya çalışıyorum. İkincisi, bileğime bakın. Bu yok. Bakın burada görüyorsunuz değil mi nasıl yukarı gidiyor yumruğum. Yukarı gidiyorsa demek ki ben elimin burasına baskı yapıyorum. O da yanlış. Çünkü biz yumruk attığında kemiğine vuruyoruz. Burayla yok. Ondan dolayı kemiklerimi bakın elimle düz geçiyor yumruğa. Burada yani bir yukarıya gitmiyor yani yumruğum. Ondan dolayı kemiklerime bir baskı yapıyorum. Baskı yaptım ve bakın da gücüyle 30 saniye boyunca basıyorum. Basmaya çalışıyorum. 30 saniye bitene kadar basıyoruz. Bitti, tamam. Yumruğumu da geçiyorum. Diğer el. Aynı yumruk atmış gibi düz o kemiklere baskı yaparak 30 saniye boyunca basıyorum. Bunu bandajsız da yapabilirsiniz de ama elin altına bir şey koyun. Yani kemikleriniz ya da deriniz soyulmasın. Bilekleri böyle yüklüyoruz. Tekrardan 30 saniye sağ, 30 saniye sol. Öyleyle diyelim ki 2 dakika bitene kadar 30 saniyeden çalışabilirsiniz. Ama bir yumruk koyan da dediğim gibi düz koyun ve baskı yapın. Yani iyi basacaksınız. Ve ben önceki videolarımda da söylemiştim. Son hareket torba. Torba da Torbada çalışanda ben ara sıra eldivansız çalışıyorum. Birincisi dediğim gibi bileklerim elbette güçleniyor. Çünkü bazen büyük eldivanı ise böyle de vuruyoruz, böyle de vuruyoruz. Ama biz eldivansız çalışanda birinci doğru yumruğu oturtmaya çalışıyorum. Mecbur bazen bileğimi kırıyorum ki doğru vurmak için. Ve ikinciden de aynı zamanda bileklerim daha çok yükleniyor. Tamam mı? Ondan dolayı koyuyorum. Bir round boyunca diyen sadece boks yapabilirsiniz. Ara sıra tekme de katabilirsiniz. O size bağlı ama boks yapıyorum. 3 dakika koydum, 5 dakika koydum ve boks yapıyoruz. Başlıyoruz torbada çalışmaya. Torbada çalışanda burada dediğim gibi mecbur artık siz kemiklerinizi oturtacaksınız. Bir zamanı koyayım, round başlatayım. 3 dakika. Başladık. Bitirdik. Arkadaşlar, bugün bilekleri güçlendirmek için size bazı hareketleri gösterdim. Videoyu beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese hayırlı günler. Aynen. Aynen, fazla da yormayalım. Gene bir antrenman var. Tamam. Bir nefes düzeldi mi?
Tabii.